Bak, İsmet'e kızgın olduğunu biliyorum. Ona bakarsan ben de çok kızgınım. Ama böyle bağırarak, çağırarak, kavga ederek olmaz ki ya. Alalım karşımıza, konuşalım doğru dürüst.
Halim ne diyorsun sen ya? Oğlan babamın sebebi olacaktı. Bence bu konuşma faslını atlayalım, direkt kafa atma faslına geçelim.
Ya olmaz. Babamızı düşünmemiz lazım. Yani bu saatten sonra babamızın sağlığı için onu kızdıracak, üzecek hiçbir şey yapmamamız lazım.
Tamam Halim, tamam. Tamam öyle olsun. Bak sırf babam için tutacağım kendimi. Tamam.
Ay İsmet sallama şu bacağını, asaplarım bozuluyor.
Ya ne yapayım ya, gerginim. Pembe, bak sana vasiyetimdir. Ben ölünce evlenme, tamam mı?
Ay Allah korusun İsmet ya, o nereden çıktı? Ne ölmesi?
Benim yüzümden babamın kalbine iniyordu. Abimler beni sağ koyacak mı sanıyorsunuz?
Hiçbir şeycik yapamazlar sana oğlum. Bak, senin ardında evvelallah aslanlar gibi kayınvaliden var. Vallahi haydarlı haydarsız dalarım olaya.
İsmet, gel biraz konuşalım, gel.
Konuş.
Puh lan senin sıfatına. Sen ne biçim evlatsın lan? Babam senin yüzünden gidiyordu. Vallahi geberteceğim seni.
Abi!
Yemin ediyorum geberteceğim seni.
Ay vurma be kocama.
Abi!
Allah Allah.
Cemal, bana bak uzak dur damadımdan. Ha beni güç kullanmaya teşvik etme.
Ya abi, ne konuştuk az önce?
Ya kusura kalma Halim ya. Tamam söz verdim ama şu suratını görünce sinirlerim zıplıyor.
Ya abi bak tamam, kızmakta haklısın ama bir de beni dinleyin ya, bir anlayın yani. Ben böyle olacağını bilsem babama dava açar mıydım? Ya ben senden daha çok üzülüyorum ya.
Üzülüyormuş. Tamam lan. Hadi madem üzülüyorsun. Hadi bugün geri çek davanı. Hadi. Hala karısından icazet alıyor. Ha?
Abi, ya abi!
Hala karısından. Gebertirim.
Allah Allah, karısıyım ben onun.
Abi ne yapıyorsun ya?
He vallahi ya. Ayrıca bu mevzu benim kızımı da ilgilendiriyor.
İlgilendiriyor. Lan bu bizim kendi aile meselemiz. Bana bak Hasibe. Bak kızına söyle İsmet'e gaz verip durmasın.
Ya tamam. Madem bu kadar istiyorsunuz geri çekeriz davayı. Ama siz de bize hakkımız olanı vereceksiniz.
Ha? Bak karım ne kadar mantıklı bir şey söyledi. Her iki tarafta win win olacak yani.
O ne demek lan?
İşte her iki tarafta kazanacak Hasibe anne.
Yok Halim yok. Bu bebek kendini dövdürtmeden rahat edemeyecek. Bu sefer geberteceğim seni.
Abi!
Yemin ediyorum geberteceğim seni.
Abi Allah aşkına! Abi! Babam duyacak ya!
Herifteki rahatlığa bak ya. Her iki tarafta bin binmiş bak.
Tamam. Bu böyle olmayacak. Hadi gel. Biz seninle biraz hava alalım. Ben İsmet'le sonra konuşacağım. Abi.